Ja. Even kijken of die goed is hoor.
Çocuklar araba sürecek, onun için ehliyet için şey yapıyorlar. Fotoğraf çekiyorlar. Burada da şey var, makine var. Ehliyet yapacaklar herhalde. Fotoğraf çektiler sana ehliyet yapmak için. Gel bakalım.
Lekker rijden, toch?
Ja, die kant op, oké. Çocuklar arabaya binmeye gidiyorlar.
Kom maar niet aan de knopjes, kerel. Nou, ga de auto zoeken dan daar. De gordels even opdoen. Karel, auto zoeken.
Ik denk dat je, ik dacht dat jij even meeliep om het uit te leggen, Leon.
Heeft iedereen de gordel op? Ja, jullie mogen starten.
Buraya parkur yapmışlar böyle trafiği öğrensinler diye. Şimdi burada araba sürecekler. Arabalar biraz yavaş çalışıyor herhalde. Şurada da görmüş olduğunuz gibi küçük şeyler var. Küçük arabalar. Küçük çocuklar için burası da. Bizimkiler hala binemedi herhalde. Ha, çalışmıyor birisi, bozuldu herhalde.
Let op, hè, die botsen. Oh, oh, die allemaal je wachten.
Çarpmak yasak normalde.
Alleen toch goed rijden, hè?
Çarpışan araba değil burası da.
Doet het niet meer?
Ha, bizim afacanlar geliyor. Çalıştı arabaları.
Gas doen. Ja, met je voet. Met je voet.
Sturen duw met je voetje. Lekker met je voetje. Kom maar, andere
Laat ons in Engeland.
Nou, trap erop dan, Chanel. Harder trappen.
Evet. Arel geldi, Arel. Evet. Arel yoldan sür, yoldan. Yoldan. Arel, Arel kafasına göre gidiyor. Arel, Arel var. <laughs> Arel kafasına göre gidiyor, hiç dikkat etmiyor ışıklara falan. Burada da arabalar satıyorlar bakın. Traktör var, araba var. dört doksan beş diyor. Traktör var, bot bile varmış bakın. dört doksan beş, beş euro. Güzel yer yapmışlar ya. Burada da şarj ediyorlar arabaları. Şarj kabloları falan.